Allah kerimsin dedi. Hemşer yarası değil, domdom kurşun neydi? Anana anana atlarım kardeşim. Biz de böyle. M T P Gentleman. Selam. YouTube düzeni bozmaya devam. Allah belasını versin kim şey yaptıysa bunu. Dua edin yayın kapanmasın oğlum ya. Bir daha kapanırsa vallahi açmam. <clears throat> Lan oğlum adam vurmayacağım lan. Lan salak. Nitro'ya bas, nitro'ya bas. Nitro'ya bas, nitro'ya bas. Lan nitro sesim gelmiyor mu? Sesim geliyor sopla. Sesim geliyor sopla. Lan sesim gelmiyor mu? Bu kim lan bu? Lan amınıza koyayım siz. Salak mısın çocuk sen? Gençler Ghost'u yumruklayın. Lan oğlum. Gençler çıkın çıkın, bu olmadı, çıkın. Çıkın olmadı bu. Vur beni vur. Vur beni vur. Vur. Vur vur vur. Vur vur. Vur vur vur. Bunların yapacağı amına sikeyim. Lan Eren.
Hayır hayır.
Lan telefon kapandı. Eren.
Lan oğlum, lan Apo.
Eren karı gitti Eren.
Apo senin.
Eren senin amının ortasına koyayım.
Lan Alper, Alperen.
Alperen senin götüne koyayım. Eren'in amının ortasına koyayım. Kesin Eren vurdu bana piç var ya. Oradan bir Eren'in gülme sesi geldi.
Abi ses nasıl geliyor? Ses nasıl geliyor?
Ya oğlum mal mısın?
Discord'da mı? Evet. Kapat kapat kapat.
Sağda şu amına koyduklarımı odaya alma.
Attım ya.
Odaya alma.
Sik, iç, işin işi bozdu, iki dakikada bıraktı gitti ya la.
Vallahi ya. Amına koyayım. Sen de yayını kapat ya. Kapandıysa. Video çekeyim. Daha açma. Siktir et.
La şu anda açık açık.
Açma.
Hmm.
O yayını davet oluyor ya.
Mal bu sıçtık çek. Beni nasıl? La Mehmet vuruyorlar işte. Siki. Vuruyorlar işte oğlum. Yapacak bir şey yok. Bakmamanız lazım. Salaklar geldi burada ya. Kaçlı nasıl? La.
Oğlum işte o yüzden yakın arkadaşlarını almayacağız.
Bediran Kaya abi P J K kral beni öldürdü.
Arkadaşlarına Sadık oğlum günde beş kere yayın yapıyoruz ya. Bu ne iş ya?
Yapacak bir şey yok. Oğlum tamam tamam bu sefer öldürmek yok. Şşt, öldürmek yok lan.
Sadık bu sefer öldürmeye oynayak. Öldürmeye. Öldürmeye oynayak bu sefer.
Oğlum ben hiç bok anlamadım ki ya.
Sıkıl, öldürmeye oynayak.
Hiç bok anlamadım.
Ben de bir şey anlamadım. Öldürmeye oynayak ya hadi.
İşte o yüzden tek tekrar oynayak.
Eğlenerek bari.
Şimdi bizim Enes niye gelmedi lan?
Ne oynayak?
Asıl Enes anası satayım. Feden Kaya'yı.
Oğlum Enes aşağıda la. Enes aşağıda. Hayır aşağıda.
Enes de mi aşağı? Tayen aşağıda mı?
Ee,
İşsiz pezevenk. Neyse.
kanka silahları aç da. Sadık.
Sek neyse sekiz kişi olak biz biz olak.
Yolumuzu bulak. Tüm silahları aç da. Sıkıldım ben ya.
Nasıl lan tüm silahlar?
Ne diyor?
Nasıl tüm silahlar la?
La kanka sıkıldım ben ya. Bagi katilinden.
Tava oynayak. De şu Enes de yapsın ondan sonra tava oynayak. Oğlum, tava çok eğlenceli.
Oğlum ne yazıyor lan? Yayında gezeceğim ben abi sen at. Sen bana atar mısın?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Sadık aynı mı yine?
Hint abi.
Eno bu sefer sen geçeceksin direksiyona.
Orada ne anlamadım ya.
Geçeceğim ya, daha demin öldürdüler beni.
Lan.
O Kaan var ya, Kaan. Kaan öldürdü beni.
Lan gençler bak birbirinizi öldürmek yok ha.
Abi Ghost öldürdü ya. Ghost bizden gitti. Geldi bana şimdi en sonuna vurdum, acımadım valla.
Bana atar mısın? Abi.
Gençler birbirinizi öldürmek yok. Birbirinizi öldürmek yok. Birbirinizi öldürmek yok. Buggy katil oynuyoruz.
Abi Ghost yapıyorsun ya.
Lan gençler bu el bu elden sonra tava savaşı yapacağız, haberiniz olsun ha.
Ghost yapıyorum. Neydi abi?
Dur valla.
Abi neydi?
Tava savaşı yapacağız, tava tava.
Tutulam
Bu beni sarmadı Sadık.
Mavi takım kırmızı takım mı?
Bu elden sonra tüm silahlar oynayak. Bir adam bulak da biraz.
Hani oğlum bir tık.
Tutulamaz.
Adamlar tava savaşı istiyor. Pardon, buggy katil istiyor.
Tutulamaz yani.
Enes.
Buggy kartı güzel abi ya. Buggy kartı hem eğlenceli.
He.
Enes. Buggy'yi kap gel kanka.
Ben buggy'yi alıp geliyorum içeriye.
Abi
Tamam.
Abi.
buggy'yi bana bırakın abi. Buggy'yi bana bırakın, iki dakikada getir.
Lan gençler şu yayına
Olmalı.
Do, re, mi, sol, fa, mi, do.
Gençler yayına gelin de iki like atın lan.
Abi benim
Lan yayına gelin de iki like atın lan.
Duygu. Duygu. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Oy oy. Emir. Tamam ya yeter vallahi yeter. Yayınladı şimdi şeyini de. Kapatıyorum.
Oğlum bunlar niye vuruyor ya?
Ya yayını kapatıyorum.